Tabii ki de her zamanki olduğu gibi bugün video çekiyoruz. Uzun zamandır video gelmiyor, kusura bakmayın. Biliyorsunuz ki arkadaşlar YouTube'da para kazanma diye bir şey var. Ee, ben de bunu aktif yapmak istiyorum. Sizlerden sadece isteğim şu. Ee, bazı koş bazı şartlar var. Mesela e, videomun izlenmesi, ka- kanala zaten abone sayısını geçtik ama izlenme çok düşük. Lütfen videomuzun sonuna kadar izlerseniz çok mutlu olurum. üç bin saat izlenmek gerekiyor arkadaşlar. Ee, bunu yapmamız için videonun sonuna kadar izlemeniz gerekiyor. Tabii ki isterseniz yapabileceksiniz. Ama yaparsanız gerçekten çok mutlu olurum arkadaşlar. E-futbola gelmiş olarak, e-futbola e, gelerek de e-futboldan bana kişi, bana, bu arada arkadaşlar e-futboldaki ismimi değiştirmek istiyorum. E, ama şimdilik ismim e, şu anda bana arkadaşlık isteği yollamak istiyorsanız e, ismim isim isim zaten şu anda görürsünüz. E, ama ismimi değiştireceğim bu videodan tabii daha sonra. Ama şimdiki istek yollamak istiyorsanız e, yollayabilirsiniz. Bu video kaç gün sonra keşfe düşer bilmiyorum ama merak etmeyin, daha ismi şimdilik değiştirmeyeceğim. Birkaç günlüğüne öyle. Bu arada arkadaşlar e, kiralık oyuncular diyelim. Kimler gelmiş? Thuram gelmiş, Rui Costa, Walker falan gelmiş. İyi oyuncular gelmiş ama bu sefer yine. E-futbol Ligi evet maçları ne gelmiş? Round üç gelmiş. Böyle bakalım. Çok güzel etkinlik. Hatta bir maç oynayalım isterseniz sizlerle birlikte. Şuradan oyun planından şey yapalım. Arkadaşlar ses biraz kısık geliyor, bu yüzden kusura bakmayın. Lütfen devam edelim. Şöyle arkadaşlar hemen şuradan ayarlayalım. Bu arada arkadaşlar ee, YouTube'da eğer para kazanmaya başlarsam arkadaşlar şimdi bir söz vermek istemiyorum ama e, eğer gerçekten YouTube'da para kazanmaya başlarsam yani çekilişlerimiz olacak. Tabii çekilişler şunlar, büyük ihtimalle size e, işte ne bileyim kullanmadığım bir hesabı veririm, işte oyun hesabını veririm ya da ne bileyim yani küçük çekilişlerimiz olur yani. Ya da işte şu an kazananı bin T L. Ha, küçük çekilişlerimiz olur. Tabii ki de para kazanmaya başlarsam. Para kazanmam için işte üç bin izlenme, üç bin saat izlenme lazım. Çok az. Yani bu eğer gerçekten bu kullan bütün izleyen herkes bu videoyu sonuna kadar izlerse çok mutlu olurum. Bu video kaç kişi iz-, izlenir biliyorum. Bir tanesi video silmiştim. O en son sildiğim video tam dokuz yüz yirmi sekiz kişi, dokuz yüz yirmi sekiz arkadaş izlemişti. Eğer gerçekten o şimdi yok, hadi bu sefer de beş yüz kişi izler en az diyelim tahminen. O beş yüz kişi videonun sonuna kadar izlerlerse çok mutlu olurum.
Kanalımıza abone olun, videoda arkadaşlar çok mutlu olurum. Zaten e, uzun zamandır benim üç bin abone sağlayan bütün arkadaşlarımıza teşekkür ederim. Benim bütün sözlerimin hepsini tuttuğunu biliyorlar. O yüzden zaten bana aboneler. Yani söz, verdiğim sözlerini tutmazsan bana niye abone olsunlar? Hadi be, şaka yapıyorsun. Şş, dalga geçiyorsun benimle. üç bin yüz seksen yedi ne? Abi şu kadroya bakar mısınız? Yanlış anlama da kankam, ben seni yenemem ya. Yapma ya. Ya ben bu adamı yenmek için yani benim ne, ne yapmam gerekiyor yani? İstediğim kadar uğraşsam yine ben bu adamı yenemem. Yani adam hangisini tutsam kafam karıştı ya. Biraz taktiklerim saçma. Benim için bu taktikler zaten, dur yanlış kaçırdım. Galatasaray seçmiş bir de. de yüzde yüz ihtimalle bu arkadaşımız Türk. Zaten be ama Türk de olmayabilir yani. Ama Galatasaray'ı seçen Fenerbahçe, Beşiktaş yani bunlar Türk takımları olduğu için yani genelde e, taraftarlar seçtiği için bence bu arkadaşımız yani
Ne gün ama büyük karşılaşma daha etkileyici bir şekilde yeniden karşımızda.
çok kötü yeneceğim. Bir de uzun zamandır böyle V S atmıyorum, böyle canlı maç böyle.
Tabii zamanla isimler değişti. Gelenler gidenler oldu ama bazı şeyler hiç değişmiyor.
Bu adam kaçıncı klasman ya?
İlk gün heyecanı, taze umutlar, yepyeni beklentiler, belki sonunda bu sefer kazanan taraf olacağına inanmak özel bir duygu.
Dur dur. İlk önce defans çek bakalım, dur ne olacak. Çok bu adam yani bu arkadaşımız oyuna para yatırım dese ben de bir şey bilmiyorum.
Ne kadar önemli bir karşılaşma izleyeceğimiz gerçeği buradaki güzel sıçradı.
Adam ilk dakikada atak yapıyor ya.
Ağlarla buluşturamadı. Orta yapılana kadar birinin müdahaleye gelmesi gerekiyordu.
Kadrosu zaten aşırı derecede çok iyi.
Böyle savunma olmaz.
Bu, bu oyuncu niye geriye gidiyor ya, neyse.
Kaleciden başarısız bir atış. Cruyff ve ilerliyor. Cruyff! Gol geldi.
Çok kötüydü. İki yapma yapma yapma.
Evet, bir kez daha sahnede.
Niye gol sevinci yapıyorsun şimdi yani?
Nasıl gelir? Anlayınca şaşırmaya başladı.
Amacın ne yani? Atla geç işte.
Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
Ayıp oldu bence biraz da neyse. Ya benim karşıma niye böyle güçlü rakipler çıkıyor?
Barcelona bunu beklemiyordu.
Dur dur.
Orası kesin. Şimdi ne yapacaklar? İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı.
Lan. Aa, aa, çabuk çabuk çabuk. <laughs>
İlerliyor.
Yapma.
Enfes müdahale. Topu uzaklaştırmak için orada. İyi düşündü ama hayata geçiremedi.
İnternete gitmişken hemen gol atayım diyecektim de olmadı. Lan ne oluyor? Benim, benim de gitti. Aa,
Bitirebilecek mi?
şaka yapıyorsun.
Sert bir vuruş.
Aa,
Bir anlığına zaman dondu.
bir dakika, benim şey de gitti ha. Ben de tam böyle yapamıyorum.
Gayretini sergiledi.
Ellerimle böyle bir de heyecanlandım ya.
Rakibine boğucu bir baskı yapmayı başardı.
Ama benim şey de gitti. Oyun da biraz gitti.
Yapma bak, niye o kadar konuşuyorsun yani?
Hücumun sonunu izledik.
Yok.
Güzel başlamıştı ama bitti bile.
Türkçe spiker de biraz sanki abartıyor ya beni.
Hemen müdahale etti.
O kadar kötü oynamadım ya bence.
Can sıkıcı bir durum. Top açıkta kalıyor. Seaman uzaklaştırıyor.
Messi'sin be. İnternet şu anda bu arada çekmiyor arkadaşlar.
Kaleyi görüp şansını deniyor.
Onu da atmazsın inşallah gol.
Gole geldi. Savunma rahat bir nefes alıyor.
Ha, bırakacağım kankacığım. Kusura bakma. Sen benden çok daha iyi oynadığın için. Zaten kazanma ihtimalim çok düşüktü. O yüzden bırakayım abi. Kazansın. Ya benle eşdeğer bir rakip gelmesi lazım. Maç geçmişe. Beşinci klasman. Benim elli tane arkadaşım var şimdi. Şaka yapıyorsun. elli tane arkadaşım var maşallah. Daha bir de böyle bir sürü var maşallah. Ya arkadaşlar yani kusura bakmayın ama bazılarını çıkarmam lazım. Çok fazla takipçim olduğu için bayağı bir kişi arkadaşlık atıyor yani. Siz de arkadaşlık atsanız bile yani şu anda çıkaracağım bu arada yani bazılarını. E, mecbur çıkarmam lazım yani. Oyun oynamayan kişileri, yani oyunu bırakmış kişileri çıkaracağım yani. Yapacak bir şey yok da. Biraz abarttım <laughs> sanki. elli taneden daha fazla arkadaşım var. Daha bir sürü istek atanlar var. Hepsini kabul etmedim tabi ama siz de atarsanız bakarım en güçlü birkaç kişiyi çıkartırım işte, artık ne kadar kişi oyunu bırakmışsa. Ona göre size alırım işte. Ama bence bırakanlar vardır illa ya. İlla çok vardır. En yüksek bak ki bu sefer de Fenerbahçe geldi. Fenerbahçe'nin kadrosunu kurmadıysa ben de bir şey bilmiyorum. Şaka, şaka yapıyorsun. Yok. Ha, oyuna yeni başlamış bu. Ya bana niye Türk geliyor onu anlamıyorum. Ya normalde böyle yabancı gelir genelde ama bu sefer Allah Allah. Bir de ben bu etkinlikte çok daha yeni oynamaya başlamıştır.
Kader takımlara elini uzatıyor. Hedefe ulaşmak ya da en azından ona bir adım daha yaklaşmak takımın elinde.
Ya çok şey yapmam ya, çok zorlamam.
Tabii tam tersi de mümkün.
Umarım oynamaya yeni başlamıştır.
Oyuncuların sorumluluğu büyük.
Kanka ben defansifte biraz oynadım ya.
Maç öncesi hazırlıklar muhteşemdi. Şimdi sıra maçın kendisinde.
İnternetim de biraz çekmiyor.
Bugün hızlı bir başlangıç yaptık.
Harikaydı. Keskin hamlelerle çok iyi koştu. Ama savunma hattında duvara tosladı.
Ayıp oldu ya. <laughs> Duvara tosladı falan.
Sola doğru bir top. İyi okudu. Etkili bir hamle. Ve müdahale geliyor.
Hocam bak.
Maeda hücum ekibi baskıya boyun eğiyor.
Bence o faul ya. Sarı kart bilmiyorum da yani.
Karşı atak başladı.
Alamayacak o topu ama aldı mı?
Aradan gönderiyor.
Vallahi aldı. Vur be.
Bitirebilecek mi?
Oo! Atla de atla.
Evet, bir kez daha sahnede. Nasıl bir yetenek artık şaşırtmamaya başladı.
Bu gol izlemem lazım. O kadar oyuncuyu geçip atması Fernando Torres'in ağzım açık kaldı vallahi.
Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
Yok zaten Fernando Torres iyi iyi.
Muhteşem bir manzaraydı. Müthiş koşusunu mükemmel bir bitirişle taçlandırdı.
Ha çok zor, şey yapmayacağım, rencide etmeyeceğim ben rakibimizi. O da oynamaya yeni başlamış. Oyunu sevdirek yani.
Barcelona karşılaşmadaki ilk golü atan taraf oldu.
Ama yani biraz onu bence eşlik güçte biri gelmeliydi yani.
Büyük öneme sahip bir gol.
Ödüm koptu yani, yuh diyecektim. Bence ama ona eşlik güçte biri gelmeliydi. Yani benim gibi biri gelirse tabii yener. Ama çok fazla atmam yani. En fazla iki üç tane atarım bırakırım. Ya çocuk çünkü yani oynamaya yeni başlamış. Yani hemen şey yapmayak.
Olmadı. Topu kaptırıyor.
Kankacığım. iki üç tane ilk yarıda atayım mı? Yok o kadar yapmam ya.
İlginç bir top geldi.
Ama bakarım var ama iyi oynuyor. Bence iyi oynuyor ya.
Drogba.
Yok mu? Oynama başlamasına rağmen iyi oynuyor.
Anlık tehlike uzaklaştırılıyor.
Fena değil. Bence bu daha önce de oynadı da sonra bıraktı işte. Hesap falan silinmişti büyük ihtimalle. altı ay çünkü oynamazsanız hesabınız siliniyor bu arada.
Sağ kanada oynadı. Pası karşılayabilecek mi? Messi.
Büyük ihtimalle bu daha önce de oynamıştır. Bu hareketler çünkü yapması daha önce oynama, oyna, yani daha önceden oynayan birileri genelde yapar.
Evet, erken gelen bir gol. Maçta bir sıfırlık skor var.
Biraz erken davranmalıydım ya.
Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile.
Bitmedi bitmedi. Dur dur dur.
Geçmeyi başardı.
Ah be.
Akanji alanını inatla savunuyor. Rakibine göz germeyi başardı.
Hocam bir faul ver. Bence faul orada gerekiyordu ama ya. Bana göre tabii.
Hareketli birini bulmaya çalışıyor.
Biraz kötü pas attı. Büyük ihtimalle daha önce oynamıştı da işte hesabı silindiği için şöyle silinmiştir.
Top yine dışarıda.
altı ay oynamazsan e-futbol hesaplarınızı siliyor arkadaşlar.
Akanji tehlike yaratabilir.
Ya da hesabını kaybetmiştir.
Çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı. Kurtulmayı başardı. Pires başarabilir mi? Top ağlarda.
Atla. Ve çok şey yapmam ya.
İki gol farkla kendilerini iyice güvenceye alıyorlar.
Yapayım lan. Hatta ben de zaten e, Galatasaraylıyım.
Gerçekten muhteşem. Tek başına başardı.
Güzel bir derbi maçı olur.
Sonuna kadar gideceği konseptinden belliydi.
Harbi lan. Aa doğru bu. Tamam eyvallah Türk de ben de Galatasaraylıyım yani. Şimdi yanlış anlama da.
İşler epey kolaylaştı. Ve şut!
Tamam lan. Tamam hadi gel bakalım. Gel bu dur bu dur.
Durdurak bilmiyorlar.
Ben Galatasaraylıyım ya arkadaşlar. Zaten tanıyanlar tanır.
Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
Dur yapak ama yok ya şey yap fazla şey yapmayak da.
Evet, sorumluluk tamamen onlara ait.
Ama şimdi Fener'in bize yaptıkları aklıma böyle geliyor.
Böyle pozisyonlarda yapılan hatalar kolay kolay cezasız kalmaz.
İçindeki siniri böyle <laughs> atmak istiyorsun ama yok.
Barcelona Büyük bir üstünlük kurdu. Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada.
Az bak internetim çekmediği için yapamadım ya o golü.
Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Ne yapıyor şu anda?
Maeda.
Onu anlamadım. Çok karış, çok değişik bir taktik uyguluyor.
Mesaj açık. Top geçer, adam geçmez. Ve müdahale geldi.
Adam geçmez. Top geçer, adam geçmez. Hiçbir şey yapmadım ya, böyle bekledim.
Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı.
Ba- zaten biraz bir şey yapmadığımı arada bir fark ediyorsunuz. Yani az önce Roberto Carlos bize top geldi, hiçbir şey yapmadım.
Ribery. Messi.
Bekledim öyle.
Son çare olarak topu uzaklaştırıyor.
Ama gol atamazsın bana, kusura bakma. İ- İkinci yarı içinden bir Messi çıkmazsa bana atamazsın yani.
Ve ilk devre tamamlandı. İlk yarı sonuna geldik. Bir takımın keyfi yerinde, diğerinin ise mutsuzluğu.
Hemen maça başladı. Hiç değişiklik ya da ne bileyim o oyunda bir iş şey yapmadı.
Son noktayı sanki maçın ilk yarısında koydular gibi duruyor. Şu dakikadan sonra bu durumun değişmesi için bir mucize gerekiyor.
Direkt başladı. Atak yaptı biraz.
Barcelona ilk yarıda rahat. üç sıfır öndeler.
Biraz şey yapıyorum böyle kayıyorum arada bir böyle şey olmasın diye.
Aksiyon kaldığı yerden devam ediyor. Mbappe!
Güzel çekti ama işte.
Muhteşem kurtardı. Evet, takımın maça tekrar dahil etmeyi kendini göremediği ortada.
Kaç seviye Mbappe? Yani yüz bir olsa tamam derim. yüz olsa tamam derim de.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu.
Adam adama ya.
Cafu topu uzaklaştırmayı başarıyor. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir.
Aga e, futbola nasıl çalım atılıyor ya? Unuttum ben ya.
Güzel aşırttı.
Biliyordum da sonra unuttum işte.
Kubo. Kubo serbest vuruş kullanacak.
Ben mi faul yaptım? Evet doğru yaptım pardon. Oyuncusu mu sakatlandı ne oldu? Kırmızı kart verme. Tamam iyi iyi.
Geliyor sarı kart.
Sarı karta razıyım ben.
Herkesin keyfi kaçtı. Yani bana sorarsan tek diğer seçeneği öylece durup rakibe izin vermek.
Benim keyfim kaçmadı yani. Şimdi yanlış anlama da. Yani normal yani.
Onu seçmesini
Olabilir yani böyle şeyler. Of kötü yapmışım ya. Ama yani belki gol atabilir diye yaptım o yüzden. Şimdi buradan bana bir gol çakmazsa ben de bir şey bilmiyorum.
Tatsız durumu biraz olsun düzeltme fırsatı.
Şaka yapıyorum bu arada. Belki atar ya.
Messi topun başında. Messi!
Atar atar ya.
Üstten dışarıda.
Biz atak yapak mı ya? Ha, tamam ha bir dakika dur. Şimdi şimdi gerçek gücümüzü gösterme zamanı geldi. Birazcık biraz daha gösterelim de.
Messi kabahatinin farkında gibi. Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı.
Hocam bak oyuncumuza faul yapıyor, bir şey vermiyorsun.
Ribery! Ve çok başarılı bir müdahale.
Aga yok. Bak oyuncum orada faul yaptı.
Fenerbahçe benimsemiş gibi görünüyor maçı izlemeleri daha iyi olabilir.
Orada kesinlikle faul, en az sarı kart vermeliydi. Bana göre vermeliydi yani.
Kullanacakları ikinci korner bu.
Pas atacağım. Atmadı. Direkt vurdu.
Evet, farklı bir tutum izleyeceğiz gibi görünüyor. Belki mücadeleye taze bir enerji gelir.
Hocam bak oyuncuma faul yapıyorlar, vermiyorsunuz. Yani hakkımı yed-
Hemen müdahale etti.
ben hakkımı yedirmem yalnız ha.
Müthiş bir ayak hakimiyeti. Pires.
Pires topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak
Ya bir gol daha atak ya.
araya girdi.
Yok o kadar şey yapmam ya.
Güzel hamle. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Müdahale hiç gecikmedi.
Ama yani gol atma yüzde yüz şey.
Tehlikeli bir pas.
Bir dakika dur.
Mbappe. Offside pozisyonunda.
Offside. Ya fazla şey yapmam zaten. Yayının başına demiştim. Çok fazla zorlamam yani. Ben de bayağı acıktım ya. Neyse.
Çok önemli bir müdahale. Ve kendini yerde buluyor. Fernando Torres.
Torres'in be. İstesem bak şey pas verebilirdim ya, vermedim.
Belli ki risk alacak havada değil. Topu bekletmeden geri aldılar.
Yani o kadar şey yapmam ya. İnsanda bir şey olur yani.
İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Yani mesela bana da çok bazı rakiplerim var.
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
Ee, bana da ba- tanıyorlar mesela, çok az kişi de olsa beni tanıyanlar geliyor işte e, maçlarda.
Uzaklaştırmayı başardı.
Oldu mesela adam kendi kalesine atıyor mesela.
Akanji ön sezilerini devreye sokuyor.
<laughs> Ben ne yapıyorum, şikayet ediyorum.
Harika bir pas.
<laughs> Şaka yapıyorum bence.
Ve yardımcı hakem bayrağı kaldırıyor.
Ha, ama harbiden yani böyle beni tanıyan kişiler geliyor bazen maçlara. Şanslı olsa işte. Neyse. Yayınımızın artık sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu arkadaşlar bu yayını arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok mutlu olurum tabii ki de.
Güzel yakaladı. Güzel bir pas geldi.
Ah be. Yapma be.
Kubo.
Pas ver. Yapma.
İleriye oynamak istiyor. Çok güzel okudu.
Yapma.
Kubo.
Tamam.
Kontratak şansları var.
Niye orada pas atmadı oyuncu mu? Anlamadım neyse.
Kubo sola oynadı. Yine ortaya doğru. Önemli bir müdahale.
Drogba. Drogba.
Kontratak fırsatı. Defansın arkasına.
Drogba ile mi atsaydım ya?
Etrafında kimse yok.
Neyse. Livakovic mu?
İkisi de altta kalan taraf olmak istemiyor.
Ya yapma. Bari şöyle uzaktan bir füze yollayayım kalene ya.
Savunmada açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak.
Lütfen lütfen. Uzaktan bir kalene füze yollayayım. Bir tane atsın mı lan? Atmasın.
Hızla ilerliyor.
Penaltı dersen.
Düdük çaldı. Faul. Evet, savunmasız kalmışlardı.
Sakin lan, ne oluyor?
Buna engel olmak için ne yapması gerektiğini gayet iyi biliyordu.
Derbi maçına <laughs> döndü bu. Galatasaray versus Fenerbahçe derbi maçına döndü. Yok dışarıdan dışarıdan.
Evet, arayı kapatma yolunda değerli bir fırsat.
Carlos senin boyun kaç Allah'ını seversen.
Messi topun başına geçiyor.
Yine mi Messi? At oradan at. Hadi at diyorsa. <laughs> Bak illa da düşünüyor. Son dakika bir de seksen yedinci dakika.
Messi!
Bunu da kaçırdı.
Direğin arkasına.
Drogba ile mi atayım? Galatasaray efsanesiyle atayım ya. Dur dur. Gel bakalım gel.
Aradan bir pas.
Benden mi çıktı ya? Gerçi benden çıktı bu sefer ne? Dur.
Fernando Torres golünü attı. Devamını arıyor. İyi yolladı.
Ve maç bitti. Yes.
Tam başardılar.
Ekran fotoğrafını çekeyim de şunu.
Bugün gördüklerin hakkında ne düşünüyorsun?
Hocam sakin olun be.
Çıkmadan önce iyi bir oyun planı yaptı.
Ne oluyor?
Oyuncular da kendi rollerini oldukça profesyonel bir şekilde oynadı. Bana kalırsa hak edilmiş bir galibiyet. Yorumcu arkadaşıma teşekkür etmem gerek. Taraftarlar stat'tan ayrılırken bizim de yayına veda etmemiz gerekiyor.
Tamamdır abi.
Herkese iyi akşamlar.
Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Abone olup like atmayı unutmayın. Bildirim zilini açabilirsiniz. Canlı yayın açarsanız direkt zaten bildirim gelecektir. Bu video arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Lütfen videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Arkadaşlarınıza söylerseniz bunu çok mutlu olurum tabii ki de.